Peki şimdi sen Adana'ya gittin. İlk nasıl yüz yüze geldiniz Sümeyye'ye?
Ya ben ilk geldiğim gün zaten annesinden beraber geldi.
Ha sen annenle mi gittin Sümeyye ilk
He,
Aynen.
tanışmaya?
annesinden beraber geldi.
E peki Sümeyye sen annene ne dedin? Kime gidiyoruz? Ne dedin ona?
Annesi zaten biliyordu.
Biliyordu zaten önceden.
Ha siz daha konuşurken biliyordu.
Aynen.
Aynen.
Ne diye anlattın annene? Ben birini beğeniyorum.
Ya Fatih geldi dedi işte abi.
Öyle mi anlattın?
Aynen.
Ben birini beğeniyorum. O Adana'ya gelecek dedin. Öyle mi?
Aynen.
Aynen abla.
İyi geldiniz ilk gün annenle birlikte. Ne dedin ilk görünce?
<laughs> İlk önce beğendi zaten abla. <laughs>
Ben
Nereden anladın beğendiğini?
Kendi dedi.
Seni beğendim mi dedin?
kendi dedi.
Aa.
Yani güzel çocuğa benziyorsun falan dedi işte. Ya dedim olabilir.
E peki seni beğendim derken Fatma Hanım yanında mı duruyordu?
Ya hep yanımızda zaten abla.
Allah Allah, bu da insan utanır değil mi annesi eline?
Ya yok gerçekten bir taraf da öyle şimdi hani kimse yanlış anlamasın yani herkes seni sevdiğine baş başa gezer, ellere tutuşur ya abla.
Siz hiç baş başa gezemediniz.
Hayır abla. Annesi yanımızdayken benim elimi tuttu. Tamam mı? Yok biri görecek onu laf edecek diyor. Ne kim laf edebilir ya? Adana büyük şehir zaten.
Peki aslında annesi de korumak istemiş, hiç bırakmamış Sümeyye'yi ama.
Hayır zaten yani ne kötülüğüm var ne bir terbiyesizliğim var kimseye zaten. Ya diyorum bak abla ben 15 gün boyunca 16 gün oldu biz beraberiz değil mi? Kaçtık gittik. Yani ne kıyafeti ne eşi hiçbirinin şey eksik etmedim. Ben kendime pantolon bile almamışım.
E sen altınlar da almışsın ona tabii, yani gerçek değil ama bugün takmamış.
Ya gönlü olsun diye aldım abla. Yani benim yüksek bak benim param çok olsaydı ben emin ol ki gerçek bile alırdım ona. Gerçekten alırdım yani kendi de iyi biliyor. Çünkü yani yeter ki yüzü gülsün, mutlu olsun istedim. Başka bir şey istemedim.
Sen onu sevdiğin için mutlu olmasını istiyorsun.
Tabii ki abla.
Hani bu çok doğru bir şey. İnsan aslında sevdiğinin mutlu olmasını ister, iyi hissettirmek ister, önemli hissetsin ister.
Yani
Hani gerçekten sevdiğine böyle davranırsın. Peki ben şunu çok merak ediyorum. Annenle yemeklere gidiyorsunuz ya. Siz böyle birbirinize özel hani duygularınızı nasıl anlatıyordunuz annenin yanında?
anlatamıyoruz ki.
Ne yapıyordunuz yani? Ne konuşuyordunuz mesela?
Ya vallahi mesela Adana'dayken o zaman hani ailesi de geldi ya, kuzenleri falan geldi. Doğum gününü kutladım ben. O takıldığımız kafe zaten şeydi. Bizim yani Rizeliler onlar da.
Hı hı.
Onların yeriydi. Yani dedim ki en azından gene yüzü gülmesini istedim, mutlu olmasını istedim. Yani doğum günü daha olmadı, daha vardı. Öyle diyeyim. Ben pasta falan yaptırdım. Böyle kap şeklinde.
Peki mesela anne, Fatma anne bazı senin davranışlarına karışıyor muydu bazen? Şöyle yapma böyle.
Yok, hayır yok. Hiçbir davranışta kötülüğüm yok.
Sümeyye senin karışıyor muydu?
Karışır zaten her şey.
Karışıyordu her şeye. Ne diyordu mesela?
Allah. Bilmiyorum. Unutmuş olabilirim.
Hayır, ne yaparken karışıyordu? Mesela sen Fatih'e bir şey söyleyeceğinde mi?
Aynen.
Ne diyordu? Söyleme bunu.
Aynen.
Mesela seni seviyorum mu derken mi?
Yani seni seviyorum ya da iyi ki varsın.
Onu söyleme mi diyordu Fatih'e?
Söyleme dedi.
Aa, görüyor musunuz? Seni seviyorum diyecekken söyleme demiş Fatma anne.
Ne için abla?
Ama o da korumak, hani hemen duygularını açma dedi belki.
Yani normalde bir şey söyleyeyim abla. Normalde kendi söyleyecek ama onu da ben söylemeyeceğim. Yani ben bunu kaçıracağım.
Neyi söyleyecek?
Yani niye kaçırdım de sebebi de yani üç şey vardı zaten onun da.
Niye kaçırdın?
Dün diyecektim demedim. Normalde bunu demesini istedim.
Hı hı.
Yani bana olmaz. Çünkü ben dediğim zaman bu da şimdi gelip de laf edeceğini biliyorum ben. Yani bunu hatta kendi desin zaten. Bir de ondan dolayı bir sinirlendim. Ben dedim ki yok tamam o zaman bir yarın kaçıyoruz dedim.
Bir anda karar verdi.
Aynen yani annesi bunu çok kötü bir şey yaptı.
Peki sen
Hani buraya diyor ya hani herkesin yanına diyor ya yeter ki gelin yani affedeceğim sizi, evlendireceğim onu diyor ya, o yalandır abla.
onu soracağım ama onu ailesi buradayken soracağım. Evet. Ha.
Onun dedikleri her şey yalandır. Çünkü ben gelmeden önce her konuştuğu yalandır.
Ben soracağım, burada bizle yüzleşecek, doğru mu diyeyim. Peki Fatih, siz evlenmek istiyorsunuz.
Doğrudur abla.
Sen teklif edebildin mi evlenme?
Abla normalde biz bir parkta evlenme teklif ettim herkesin içinde.
Aa, parkta.
Aynen. Aynen. Normalde aynen abla.
Herkesin içinde. Nasıl evlenme teklif etti?
Diz çöktüm işte, evlenme teklif ettim.
Aa, bir dakika aşk görelim. Bir evlenme teklifini göstersene.
Ama şöyle yapsak abla, bu benden hayali dans etmek, danstan sonra yapsak.
Nasıl? Dans mı etmek istiyorsunuz?
Aynen.
E tabii edelim, tamam.
Hiç etmedim.
Hadi bakalım.
Herkes duysun şimdi dinlesin. Başlasın bizim şarkımız. Tüm aşıklar birlikte söylesin. Marş olsun dillere şarkımız. Herkes duysun şimdi dinlesin. Başlasın bizim şarkımız. Tüm aşıklar birlikte söylesin. Meşk olsun dillere aşkımız.
Ay ne güzel romantik. Hah. Ay.
Seni tanıdığım güne binlerce teşekkür ederim.
Duyamıyoruz. Hah.
Seni çok seviyorum. Kalbime girdiğin için de. İyi ki varsın. Benimle evlenir misin?
Evet.
Aa.
Herkes duysun şimdi dinlesin. Başlasın bizim şarkımız. Tüm aşıklar birlikte söylesin. Meşk olsun dillere aşkımız.
Aa. Bak, gerçek yüzüğünüz. Bir de bununla teklif et o zaman. Yüzükleri de geldi.
Sümeyye. Vuran çelik kalbime, kalbim kana bulansın. Fazla derine girme, orada sen varsın. Benimle evlenir misin?
Evet.
Bak tam girdim dedim ki aşk konuşalım. Bu kadar da aşk konuşun. Gerçekten vallahi duygulandım gerçekten ya. Burada böyle mutluluk olsun istiyoruz ya hep. Görünmüyor musunuz? Dönün dönün. Böyle yüzünüzdeki mutluluk gözüksün. Bak Sümeyye'nin nasıl yüzü gülüyor. Bakayım yüzüklerine. Tek taşını taktı. Artık tek taşını taktı. Göster Sümeyye tek taşını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.